Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugünkü deneyimiz ROSİN deneyi. Bilirubinin saptanması esasına dayanıyor arkadaşlar bu deney. Bilirubinin oksitlenerek biliverdine dönüşmesi esasına dayanıyor. Tabii biz bunu kolorimetrik olarak yapacağız. Klinik biyokimyada daha farklı şekillerini göstereceğiz. Deney için malzemelerimiz safra ve rosin çözeltisi. Tabii rosini biz hazır olarak hazırladık ama elimizde rosin eriği var, iyot eriği şeklinde hazırlanmış. Alkolde hazırlanmış ve deney tüpleri. Çok sulandırılmış safra hazırlıyoruz. Dilüye ettik safrayı biz. Bu safradan bir deney tüpüne 2 mililitre koyuyoruz. Üzerine rosin eriği koyuyoruz. Bu içerisinde iyot bulunan rosin eriği tabakalandırıyoruz ve temas yüzeyinde safra renkli maddesinin oksidasyonuyla yeşil renkte bir halka meydana geliyor. Şu anda yeşil halkanın oluştuğunu görebilirsiniz. Bu da bilirubinin oksitlenerek biliverdine dönüşmesi esasına dayanan rosin deneyinin sonucu.